Selamun aleyküm arkadaşlar. Şu anda ben burada bazı öykülerimden dolayı tek başıma kalıyorum. Allah başında sonunda hayır eylesin. Şu anda burayı kendime değil de bazı duyarlı kardeşlerime, abilerime, arkadaşlarıma bir zemin hazırlığı yaptım ve hem burada kalıyorum hem de burada hizmet etmek için elimden gelen fedakarlığı yapacağım. Yani buradan inşallah dünyaya açılmayı düşünüyorum. Allah nasip ederse şu gördüğünüz ürünlerin hepsi sağdan soldan buluntu. Ama gördüğünüz gibi gayet güzel ve başarılı oldu. Bu gördüğünüz tüm kitaplar, bu gördüğünüz resim, bu gördüğünüz Kabe-i Muazzama, şu gördüğünüz Allah-u Teala'nın lafzı celali, şu da benim arzum ve hayalim şu anda bulunduğum yerin, yani mekanın önemi ve değeri. Bu çocuk bilimi, evlilik kitabı, bu el dokuma sanatın, orada askerlik anım, şu gördüğünüz arabada hayalim, daha doğrusu bunun üstüne daha iyi tasarımlarla kendi tasarımımı uygulamam gerektiğini düşünüyorum. Bu Gönül Yorgunluğu adlı başlık ve güzel bir yazı içeriği ve akabinde bu güzel gelincik çiçekleri ve şu andaki hayalimin başlangıcı ve akabinde bulunduğum yerin bu şekilde değerlenmesi için elimden geleni yapacağım inşallah. Bu da değerli bir duamız. Yasin-i Şerif ve detaylı içerikler arkadaşlar. Kürt sorunu mu, terör mü diyor. Bence terör baba. Bu da Aysel diye bir zamanın hikayesi. Bu da yeğenimin kalıntısı. Ve gördüğünüz gibi böyle bir oturma grubu yaptım. Ve burada da bir seccade. İnşallah Mevlam nasip eder beş vakit namazı her daim kılmaya. Ve sıra şurada.
Hayati Ülkü. Başlangıçtan günü, günümüze kadar İslam tarihi. Hani o muhteşem yüzyıllar, bir takım böyle densiz densiz diziler. Şu kitabı okusalar, tahminimi söylüyorum, sayfa içeriği binlerce. Alıp okuyun, gerçek hayat öyküsü, gerçek İslam tarihi nedir? Öğrenelim arkadaşlar. Bu da ünlü şairimizin bir kitabı. Safahat. Seni seviyorum Mehmet Akif Ersoy. Bu da Mevlid-i Nebi, Nebevi. Bu da hadis kitapları. Buhari. Yani tüm gerçekler burada olduğuna inanıyorum. Burada insan Allah'ı bulmayıp kimi bulabilir ki? Ben burada hem Allahu Teala'yı bulup hem dünyayı bulma aşamasındayım. Bana dua edin. Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla. Tüm vaka burada arkadaşlar. Her zenginin gitmesi gereken yer Kabe-i Şerif. Mevla fukara kuluna da nasip eder inşallah. Hayırlı geceler. Allah'a emanet.